Merhaba arkadaşlar. Bugün Domination oynuyoruz. Hemen oyuna geçiyorum. Reklam çıkıyor. Bir dakika bir dakika. Evet, oyun açıldı. Şimdi Türkiye ile oynuyoruz. İlk önce asker eğitelim şöyle. Birazcık da topçu. Şöyle. Hızlıca eğitilsin bunlar. Suriye'de yangın çıkmış. Yangın. Oyunda haberler bayağı şey. Brezilya'nın ormanlarında yangın çıkmış. Yazıyor yukarıda. Bazı ülkelerin nere olduğunu hiç bilmiyorum. Benin var. Nereyse. Tank alalım biraz. Top. Roket topçuya da para kalmadı. Askeri geliştirmeler de yapacağız. Avustralya. Ay Avusturya. Avustralya diye neyse. Avustralya. İttifak galiba değilmiş. NATO yok demek ki. Var. Var da. Yunanistan NATO'da değil miydi ya? Şöyle bir diplomasi haritasına. Diplomasi de şey haritasına getiriyor. Ülkeler. Kabartma harita. Bu çok her dağı gösteriyor. Her şeyi gösteriyor. Birliği yok. Almanya ile iyi. Ama ittifakımız. Genel bakışta evet askerlerimiz eğitilmiş. Şimdi Suriye'ye girelim. Daha en küçük devletlerden biri o. Onu alırız hemen gelip. Bir de Kıbrıs'a. Yunanistan geldi. Fransa. Demek ki Avrupa Birliği. Evet, hepsi çıktı. Şuna ben bir gireyim. Çok savaş, savaşmayacağım. Çok savaşınca hepsi birden giriyorlar. Bulgaristan da geldi. Avusturya da geldi. Finlandiya da geldi. Portekiz. İngiltere bile geldi. Aslında benim hedefim adalardı ama adalardan çok burada takıldık. Aha yandık. İsrail mi? Aha yandık, bittik. Kül olduk. Topçu ne alaka? Kıbrıs'a göndereceğim. Yine iyi dayanıyor. Bunu söylemeyi çok sevmiyorum ama the end. Başlamadan bittik. Hadi bay bay.